Başımızın üstünde yeriniz var. Gelmişken de böyle istekleriniz, arzularınız, şikayetleriniz varsa gerçekten dinlemek isteriz. Çünkü hani eleştirmemek güzel bir şey değil. Eleştirmek lazım ki bir şeyler yoluna girsin, düzelsin, yanlış giden bir şey varsa görelim, düzeltelim. Bunlar hep eleştiriyle olacak şeyler. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
<laughs> Allah iyilik versin. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz teyzeciğim? Turhal. Turhal da güzel. Tokat'ın her yeri güzel. Bütün ilçeleri güzel. Eşim için kadınlar, çocuklar, yaşlılarımız hepsi çok önemli. Hepsi ince çizgimiz bizim. Bir kahve içelim yahu, kırk yıl hatırı var. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi aşağıda da konuştuk. Eğlenceyi çok seviyormuşsunuz siz. Dedim hemen ayarlayalım, bir eğlence yapalım. Bir isteğiniz, arzunuz varsa seve seve dinlerim sizleri. Elimizden gelen bir şey varsa başımızın gözümüzün üstüne. Nasılsınız? Hoş buldum. <laughs> Sizleri ziyarete geldim. Kazağınızın rengine bayıldım. Harika. Pembeli pembeli.